Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Estağfirullahal azim ve etûbü ileyh. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu la nebiyye ba'deh sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme salli ala Muhammedin tıbbul kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nurul absari ve ziyaiha ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. La ilahe illallahul halimul kerim. La ilahe illallahul aliyyul azim. La ilahe illallahu rabbus semavati seb'i ve rabbul arşil azim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ileyke ya Rabbi la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne keferû len tuğniye anhum emvâluhum ve lâ evlâduhum minallâhi şey'â ve ulâike hum vekûdun nâr. Sadakallâhul azim. Muhterem kardeşlerim, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allahu Teala cumanızı mübarek eylesin, işlerinizi ıslah eylesin, sıkıntılarınızı gidersin, size de ümmetinize de merhamet buyursun inşallah. Değerli kardeşlerim, bu okumuş olduğum ayet-i kerime Ali İmran Suresi 10. ayet-i kerimedir. Önümdeki Kur'an-ı Kerim'in 50. sayfasında. Bu ayetler lafzından innellezîne keferu diye anlaşıldığına göre kafirlerden bahsediyor. Oysa bir önceki ayetlerde Allah Celle Celaluhu imandan, imanın kıymetinden bahsetmişti ve imanın bir ihsan-ı ilahi olduğu, Cenab-ı Allah'ın ihsanı, lütfu keremi olduğu, bundan dolayı Allah'a karşı çok böyle mütevazi, tazarru, boynu bükük ve lütfüne şükür halinde olmamız gerektiği bize anlatılmıştı.
İmandan sonra küfre düşmek tehlikesi vardır ve bundan Allah'a sığınmak lazım. Herkesin kendi ilim ve takva derecesine göre tevhidini muhafazası lazım. Avamdan olan insanların Kur'an-ı Kerim'in bütün ayetlerine iman ederek, şeriatın hiçbir emrini asla ve kat'a inkar etmeden, çirkin görmeden, kendisi ve ümmeti için faydalı olduğuna iman ederek dinini yaşamaya gayret etmesi lazım.
Hocam sesini az yükseltebilir miyiz hocam?
Çünkü kitabın bir ayetini inkar, tamamını inkar gibidir. Allah'ın dinini beğenmemek, şeriatını beğenmemek insanı dinden çıkarır. Hele çirkin görmek aynen onu inkar etmek gibi küfür etmektir. O yüzden biz hayatımız boyunca imanımızın muhafaza edilmesi için Cenab-ı Allah'a yalvarır dururuz. Allah'ım imanımı hayatımda koru, ölüm anımda koru, öldükten sonra kabirde ve tekrar dirildiğimiz günde imanımızı sen muhafaza eyle diye imanımızı Cenab-ı Allah'a zaman zaman emanet etmeliyiz. Rabbana la tuzigh kulubana ba'de iz hedeytena. Hidayete erdikten sonra kalplerimizi kaydırma Allah'ım. Halimizi daima İslam'a çevir. Ve heb lena min ledunke rahme, katından bize bir rahmet hibe et, bağış yap. Değerli kardeşlerim, neye maliksek Allah'ın bağışıdır, Allah'ın lütfudur. Bizde şu var diye gururlanıp kibirleneceğimiz, övünüp başkalarına göre fahredeceğimiz hiçbir şeyimiz yoktur. Neyimiz varsa Allah'tandır. O yüzden insan, mümin bir insan gurura, kibire, enaniyete düşmez. Çünkü kendinde bir varlık görmez. Var olan her şey Cenab-ı Allah'ın hibesidir. Hatta La ilahe illallah Muhammedun Resulullah dediği imanı bile Cenab-ı Allah'ın bir rahmetiyledir, bir bağışıyladır, bir ihsanı iledir. Bundan dolayı da ayrıca şükür gerekir. İnneke entel vehhab, sen bol bol lütfedici, vericisin, hibe edicisin ya Rab. Rabbena inneke câmin nâsi liyevmin lâ raybe fîh. Hiç şek ve şüphe olmayan, geleceğe kat'i olan o mahşer gününde sen bizi öldükten sonra diriltip huzurunda toplayacaksın. Ey bizim Rabbimiz!
O günde bize merhamet buyur, bizi bir mümin kul olarak huzuruna kabul et. İnna Allaha la yuhliful mi'ad. Allah vaadinden dönmez. Değerli kardeşlerim, müminin mümin olarak hayatını devam ettirebilmesi için kendi içerisinde huzurlu, ailesi içerisinde huzurlu, cemiyet içerisinde huzurlu bir insan olabilmesi için, sevebilmesi ve sevilebilmesi için böyle olması lazım. Mütevazi, alçak gönüllü, Allah'ın kendisine olan nimetlerine farkına vararak şükreden, onları yerli yerince kullanıp israf etmeyen bir mümin, başkalarına karşı üstünlük taslamayan bir insan, herkesi kendisinden daha faziletli görerek gururdan, kibirden, kendini beğenmişlikten uzak bir mümin. Böyle bir insanla geçinmek çok kolaydır. Herkes geçinir. Kendisi kendisiyle geçinir. Kendisi eşi ve çocuklarıyla çok rahat geçinir. Arkadaşlarıyla da çok rahat geçinir. Hiçbir nizah olmaz. Herkes de böyle olursa o toplum ne kadar güzel bir toplum olur. İnsan niye gavur oluyor? İnsanın gavur olmasının sebebi Allah'a karşı gururudur, kibiridir, enaniyetidir. Müstahni, yani benim sana ihtiyacım eyvallahım yoktur manasında bir duygu taşımasındandır. İnsanın kendisini Allah'tan müstahni görmesi, yani Allah'ı hesaba katmadan hayatı yaşaması. Şimdi buna laiklik diyorlar. Daha bir kelime icat ettiler, yenilerde sık kullanıyorlar. Sekülerizm, dünyacılık, yani dinciliği atacaksın, dini atacaksın. Din senin hayatında vicdanın ta küflü derinliklerinde kalacak, oradan dışarı çıkmayacak. Sen hayatı Allah'ı hesaba katmadan, dini hesaba katmadan, şeriatı hesaba katmadan yaşayacaksın. Öyle yiyecek, öyle içecek, öyle giyinecek, öyle gezip tozacak, öyle kendine hayat kanunları seçeceksin, öyle kendine görgü kuralları. Böyle olursan çağdaş bir insan olursun. Yere batsın o çağdaşlık. Böyle olursan modern bir insan olursun. Yere batsın o modern kafirlik. Bunların dine ihtiyaçları yoktur. Dini bir hurafa görürler zaten.
Dini bir hurafa, yani batıl, aslı astarı olmayan şeyler görürler. Bir de akıllı geçinirler kendilerini çok beğendikleri için. Biz derler gökten indiği söylenen hurafalarla hayatımızı yaşamayacağız. Hayatımızı hayatın gerçeklerinden alacağız. Yaşadığımız hayata göre kendi ilkelerimizi çıkaracağız derler. Bu da 21. asrın modern insanın en büyük sapıklığıdır. Allah'a muhtaç olmadığını zannetmek. Müslümanların arasında bunlara benzemek isteyen çağdaş uygarlık düzeyi, muasır medeniyet seviyesi diye bunlara gözünü dikmiş olan ahmaklar vardır. Bu ahmaklar aynı zamanda çok zavallıdırlar. Bunlara ne ilkokulda, ne ortaokul, lisede, ne üniversitede dinleri anlatılmamış. Kitapları anlatılmamış, açıklanmamış. Peygamberleri açıklanmamış. İslam medeniyeti öğretilmemiş zavallılardır. Bunlar Avrupalıları, Amerikalıları medeni, uygar, çağdaş, modern, güzel insanlar bilirler. Sanki şu Gazze'deki sivilleri bombalayan bunlar değildir. Sanki 100 sene evvel Türkiye'yi işgal eden o Fransız, o İngiliz, o Amerikalılar değildir. Sanki şair İstiklal Marşı'na garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var, ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı boğar, medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar diyor. Bu medeniyet tek dişi kalmış canavar ama bugünlerde iyi beslenmiş, güçlenmiş, kuvvetlenmiş, büyük büyük bombalar yapmış, atom bombası, hidrojen bombası, nükleer silahlar, uçaklar, füzeler. Ne yapıyorlar bunlarla? Bunlarla zavallı insanların ülkelerinde savaş açarak esir ediyor, öldürüyor. Onların topraklarını işgal ediyor. Yerin dibindeki petrol mü var, altın mı var, gümüş mü var, bor mu var, ne varsa onları alıp ülkelerine götürüyor. Hayvanlar gibi yiyor, içiyor, zevk ediyorlar. İnsanlar aç kalmış, sefil olmuş, ölmüş, öldürülmüş umurlarında değil. 60 bin insanı geçti Filistin'de öldürülenler. Dünyanın kılı kıpırdamıyor. Bunlar mı medeni? Bunlar mı uygar? Bunlar insan mı? Ama bizim öyle bir ahmak kitlesi yetiştirdiler ki insanlık deyince onlar zannediyor. Çağdaşlık diye, ilericilik diye, uygarlık diye, medeniyet diye onları görüyorlar. Tutuyor bu sefer kılığını ona benzetiyor. O soyunursa bu da soyunuyor. Lan sen Müslümansın.
Sen namahreme karşı nasıl vücudun güzelliklerini gösterebilirsin? Kadın olsun, erkek olsun. Biz çorapsız dışarı çıkmıyoruz. Anamız, babamız, eşimiz ayıp olur çorabını giy diyorlar. Adam şortla sokakta geziyor, erkek. Şortla sokakta geziyor kadın. Atletle sokakta geziyor kadın. Sorarsan Müslüman. Ne oldu? Mantalite diyorlar. Yere batsın mantaliteniz. Zihniyet gitti. Zihniyet gitti. Müslüman olduğunu unuttu. Gavur gibi yaşıyor. Çünkü ona hakkıyla din öğretilmedi. Efendim okuma yazma bilmiyor mu? Kendi öğrensin diyebilirsiniz. Öğrenmiyor işte. Öyle meşgul ediyorlar ki televizyon, internet, sosyal medya, akıllı telefon bilmem ne. Bunlardan kurtulur bir habere bakın derse falan parti böyle dedi, filan parti böyle dedi, şu cinayet oldu, bu bilmem ne oldu. Zihni allak bullak. Ne zaman Allah diyecek, ne zaman şükredecek, ne zaman namaz kılıp secdede ağlayacak, ne zaman Allah deyip yatırım yapmak için ahirete önden malını Allah yolunda sadaka verecek, ne zaman Allah'ı zikrederek rüzgarın önündeki yaprak gibi titreyip gözlerinden yaş dökecek. Oho! Ben ne söylüyorum, tamburam ne çalıyor demiş adam. Kur'an'a dönmeliyiz. Bu gidiş çok büyük bir felakettir. Hiçbir şey olmasa ki mutlaka olacaktır. Allah zaman zaman bizim kendimize gelmemiz için sarsıyor. Sarsıyor. Deniyor. Musibetler veriyor, hastalık veriyor. Yakınımızdan birisi pat diye ahirete gidiyor. Ölüm var diyor sana. Uyan diyor gaflet uykusundan. Allah'a karşı kibirli davranamaz. Allah'a muhtaç. Muhtaç olmayan bir varlık vardır. O da her şeyi yaratan Allah. Kul de ki huvallahu ahad, o Allah tektir. Allahu samet, Allah samettir. Samet hiçbir şeye muhtaç değil. Son Allah.
Som altın deriz ya biz, deliksiz. Allah öyle eksiksiz bir Allah'tır. Tam Allah. Çünkü her şeyi O yaratmış ve her şey ona muhtaç. Sen de ona muhtaçsın kardeş. Sen de ona muhtaçsın. Akşam yemeğini biraz fazla kaçırsan miden şişse patır patır dökülüyorsun. Soda mı alsam, ilaç mı alsam, acile mi gitsem, kalbin biraz sıkıştırsa ambulans geliyor. Seni ulaştırmaya çalışıyor. Bir kere yolda giderken Allah demek istiyorsun, dilin kalkmıyor. O kadarcık bir derman bile yok. Nereye gitti o çalıp satmalar? Nereye gitti o eyvallahsızlık, teklifsizlik? İnne, hiç şüphe yok ki ellezine şol kimseler ki keferu küfrettiler, kafirdirler. Allah'ı inkar ettiler. Hakikati bile bile örttüler. Kafir demek gerçeğin üstünü bile bile örten demektir. Allah'ı ve aziz dinini inkar eden demektir. Bu Yahudi olur, Hristiyan olur, müşrik putperest olur, başka bir dine Hindi Budist olur veya ateist olur. Hiçbir dine inanmaz, Tanrı'ya da inanmaz. Tanrı yok der. Yaratıcı yok der. Biz dünyaya öyle gelmişiz işte der. Akıl, kendini de çok akıllı bilir böyleleri. Len tuğniye anhum, onlara asla bir fayda vermeyecek. İhtiyacını gidermeyecek. Emvaluhum malları ve evladuhum veletleri, çocukları minallahi Allah'tan şeyen hiçbir şey, hiçbir fayda. Allah'ın azaba geldiği zaman hiçbir kurtarıcılığı yok. Sen neye güveniyordun bu dünyada, neye can sakatıyordun? Malın var. Adamın gururu kibirinden yanına yaklaşıyor mu? Niye? O da senin gibi bir 9 aylık. Malı var. Babası zenginmiş, kendisine düşmüş. Tarlalar, bağlar, bahçeler, dükkanlar, fabrikalar. Kendini bir insan görmüyor. Kendini sıradan bir insan görmüyor. Kendini üstün görüyor. Hatta hatta kendini Allah'la yarıştırıyor. Firavun gibi. Ene rabbukumul ala. Ben sizin yüce Rabbinizim diyor. İnsanlara kullarım diyor. Kendi Tanrı olmuş. Ve evladuhum veletleri. Eskiden bir adamın evladı çok oldu mu? Bu ayetler indiği zaman özellikle geçmiş tarihlerde düşünün. Adamın evladı çok oldu mu, akrabası, aşireti çok oldu mu, o adamın güvenliği yerindedir.
Kimse ona savaş açamaz, kavga edemez, kötü söz söyleyemez. Niye? Malıyla, evladıyla karşılığını verir. Bunlar hayatının garantileridir. Siz de öyle yapmıyor musunuz? Elinizde bir kısım imkanlar var. Bu imkanların gitmemesi için sigortalıyorsunuz. Arabanız sigortalı, eviniz sigortalı, işiniz sigortalı. Ya devlet memurusunuz sigorta, ya esnafsınız Bağkur sigorta. Hatta bazen oluyor ki özel sigorta yaptırıyorsunuz. Hatta bazen duyuyoruz ki sigortanın sigortasını yaptırıyorlarmış. Ne olur ne olmaz diye. Bunların hepsini sana veren Allah'tır. Seni imtihan etmek için vermiştir. Allah'la kavga edesin, dinle kavga edesin, insanlarla kavga edesin, tepeden bakıp caka satasın, dilliksiz, geçimsiz bir geveze insan olasın diye değil. Bilakis bu malın üstüne binerek ahireti kazanasın. وَابْتَغِ ف۪ي مَا آتَاكَ اللّٰهُ الدَّارَ الْآخِرَةِ. Allah'ın sana verdiği bu mallarla ahiret yurdunu ara. Orada bir köşk yaptır. Burada köşk yaptırıyorsun. Niye? Ev içinde oturmak için. Ahirette ne yapacaksın? Arkadaş, burada 100 sene yaşayacaksın. Ahirette milyon milyar değil, sonsuz yaşayacaksın. Orada da bir köşk yaptır. Oradaki köşk buradan Allah rızası için var olan o övündüğün, o sevdiğin, gözünün bakmaya kıyamadığın malları Allah rızası için ahirete yatırım olarak yatırmandır. İşte sigorta. Malını sigortaladın, arabanı sigortaladın, işini sigortaladın. Ahirette sigortan var mı senin? Ey akıllı! Esas yatırım ahiretedir. Nerede kalacaksın o kadar. Bir yere yazlığa gidiyoruz. Bir ay tatilimiz var. Gittiğimiz yere bir aylık ihtiyacımızı, elbisemizi, yiyeceğimizi, içeceğimizi, paramızı götürürüz. Hepsini götürmeyiz. Niye? Bir ay kalacağım orada. Dünyada bu kadar kalacaksın. Ahirette ne kadar kalacaksan o kadar ahirete yiyecek gönder, içecek gönder, mal gönder, köşk gönder. Sen ne yapıyorsun? Malına bakarak gururlusun, kibirlisin, enaniyete düşmüşsün. Ne din aklına geliyor ne kitap. Adam diyor ki hocam bir iki kurbanımız var. Nereye verelim? İşte falan camide. Bir zamanlar camilerin altında bizim İmam Hatip talebelerimiz kalırdı. Fakir fukaralar. Eskiden böyle yurtlar, yuvalar, vakıflar yoktu böyle. Çocuklar çok kışın soğuklarında aç susuz yatarlardı orada.
Falan camide şu kadar çocuk var, onlara götürün. Hayırdır kimin? Ya hocam diyor, bizim patron eskiden namazlı abdestli bir adamdı. Zenginleştikçe namazı abdesti terk etti. Müslümanları terk etti. Kendine göre bir çevre buldu. Şimdi işler peş peşe kesat gidiyor. Tersine döndü. Zarar ziyan ediyor. Bana geldi dedi ki yahu ya Allah'la aramız çok açıldı. Bizi cezalandırıyor. Bir iki kurban kesek de gönlünü alak. Hadi iki tane kurban kes de fakir fukaraya dağıt dedi. Bu onun parası diyor. Kurtarır mı seni? Kurtarır mı? Bu mal neye yarıyor? Sana ahirette bir fayda vermeyen mal bil ki dünyada zarardır. Yılandır o yılan. Seni sokuyor. İşte kafirleri küfre düşüren budur. Geçen hafta anlattık. Koskoca Bizans İmparatoru Heraklios. Peygamber mektubunu okudu. Soru sordu. Anladı ki o peygamber. Keşişlere bunu kabul edelim mi dedi. Hepsi birden ayaklandılar. Baktı ki taht gidiyor. Gelin gelin ben sizi denedim dedi. Geçen hafta yine anlatmıştık. Uzun uzun anlatmayayım. Hatırlatılıp geçelim. Necranlılar gelmişti. 60 kişilik bir hesap Necran Hristiyanları. Peygamberimizle tartıştılar. Hak peygamber olduğunu anladılar. Akşam dediler ki biz bu adamla lanetleşmeye girmeyelim. Anlaşma yapıp geri dönelim. Hatta onların başpiskoposları Ebu Haris kardeşine diyordu ki bu peygamberdir. Kesinlikle peygamberdir. Biz bununla ne savaşabiliriz ne münakaşaya girebiliriz. Peki abi niye kabul etmiyoruz? Madem ki öyle hak ve hakikat, yahu biz Hristiyan papazlarıyız ya, Bizans İmparatorluğundan bu Hristiyanların işleri için bize şu kadar para geliyor. Şimdi biz Müslüman olursak bu para kesilir. Geçimimiz gider diyorlar. Yahudiler niye Müslüman olmadı? Biz Muhammed'i kabul edersek ona tabi olmuş oluruz. İktidar onun olur. Yahudilerden iktidar gider. Şimdi bu ülkede acaba şu anda yaşayan kaç Müslüman? Ben dindar olursam ticaretim zarar görür, kredilerim zarar görür, siyasetim zarar görür, koltuğum zarar görür, sosyal hayattaki statüm zarar görür diyerek İslam'a yanaşmıyor, dindar gözükmüyor. Akıllı zannediyorlar. Biraz makamlar yükselince, devlette yukarı maaşlara gelince hanımlarının başını açanlar, camiyi terk edenler, O topladığınız mallar, o makamlar ateş olup sizi yiyecek. Aklınızı başınıza alın, ölmeden tövbeye gelin. Allah diyor ki hiçbir fayda vermez. O alkış tutanlar, arkasında gidenler, övenler, hiçbirisinin hiçbir faydası olmayacak. Biz bu yaşa geldik, gördük işte. Nice zengin insanlar, nice varlıklı insanlar, nice iktidar sahipleri öldü. Kimdi onlar? Ben çoğunun adını söylesem hatırlamazsınız bile. Unutuldu gittiler. Firavun'u kim tanır? Nemrud'u kim tanır? Ha, bu kadar meşhur. Kur'an olmasaydı onlar da bilinmez. Kur'an'da adlar var olduğu için biz biliyoruz. Ölmüş gitmiş nice böyle mal toplamış, makam toplamış, iktidarda kral olmuş diktatörler var. Nerede o diktatörler? Nerede o kan içiciler? Ezan okunuyor, ben kestirmeden gideyim. Ders alalım değerli kardeşlerim. Bunlardan ders alalım. Bu mal, bu servet, bu arkadaki kalabalık, bu alkış birçok insanın başını yedi. Başını yedi. Bu yüzden dinden uzaklaştılar, Allah'tan uzaklaştılar, şeriattan uzaklaştılar. Öyle geberip gittiler. Sonsuz ahirette yanacaklardır. Ve ulaike, işte onlar var ya, hum evet onlar, vakudun nar, cehennemin tutuşturucusudurlar. Bakın dikkat edin, cehennemin içinde yanacaklar değil, yanacaklar. Fakat öyle bir yakıt olacaklar ki cehennemi tutuşturan yakıtın kendisi olacak. Bir yanan olur, yanan bir de o yananın yakıtı olur, yaktıran. Bu çok daha kötü bir şeydir ya. Kendi ateşiyle başkalarını yakan bir varlığa dönüşecekler. Bu olacak mı? Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir. Kim Allah'a ve ahirete iman ediyorsa bunun olacağından zerre kadar şek ve şüphesi olmaz. Âmentü billahi ve melâiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil ahiri. Ahiret günü. Arkadaş, birbirimize dua edelim. Allah aklımızın hayrını göstersin. Şu malları, şu evlatları onun yolunda kullanalım. Allah'a ihtiyacım yok sana diye teklifsiz, kendi bildiği gibi hayatını yaşayan bir serseri değil, Allah'ın şeriatına boyun eğmiş, helalı haramı bilen ve ona göre yaşayan olalım. Yoksa cehennem orada bekliyor, gider güle güle yanarsın.
Allah'ın kimseye düzdüreceği yok. Sözünden dönmesi de asla ve kat'a yok. Huzurunda torpili de yok. İşte doğru yol, işte yanlış yol. Her şey ayan beyan belli. Hayat bitecek, bunu da biliyorsun. Ölüm bir gün gelecek, o da bellisiz. Geldiği zaman da kimse bir dakika fazla, bir saniye fazla yaşayamayacak. Ne malı, ne evlatları ona zerre kadar hayat veremeyecekler. Bunu hepimiz biliyoruz. Öyleyse bu dinden uzak, bu şeriattan uzak, bu helal haramdan uzak, bu laubali, bu serseri yaşayış, Müslümanlar nasıl oluyor? Biraz düşünelim, biraz tefekkür edelim. Allah akıbetlerimizi hayır eylesin. Amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.